Kasaları patlat, Mola Dede, düşmanları çatlat, Mola Dede, YouTube ve Twitch'te Mola Dede, bizde asla yok dalavere, kasaları.
Bir şey olmaz onlardan ya. Normaldir. Kaybedince hırslanırsın. Ben de sövüyorum çünkü gözüne gittiğim zaman. 50x. 50x kaçırdın oğlum sen. X'lere bakılırsa Sweet Bonanza. 6x kaçırdın. Lan bir tane ya bağladın. Ne yapıyorsun bunu? Hayırlı olsun yeni Bonanza. Yeni Bonanza'mız hayırlı olsun. Fırat'cığım hoş geldin. Bonanza lan bu. Bildiğin Bonanza. Bonanza'ya bombayı koymuşlar, yollamışlar, sipariş etmişler. Bildiğin Bonanza şey yani, bildiğin Sweet Bonanza. X'i güzel atıyor bu arada. X'i güzel atıyor. 50x ödedi. Var ya, buna abanılır aslında. Bonanza ilk çıktığı zaman abanmışlardı. Çok deli paralar kaldırmışlardı. Benim de abanmam lazım. Ferhat Arıtı hoş geldin. Aleykümselam. Dur abanalım biraz. 54 kral aleykümselam hoş geldin. Evet. Sağ taraf ikinci bonusa girdi. Az önce ne aldık onu da bakmadım ki güzelim oyundan. Neyse bu seferki kazancı ana kazanç yaparız. Dedem yok mu farklı sağlayıcı? Deniyoruz oğlum, haftada 4 tane sağlayıcı deniyoruz. Daha ne deniyor ki? Şu an için şu yeni çıkan bir şu Bonanza Gold'a bir bakacağım, merak ettim. 12x'imiz var. 350 TL geldi. Bant'tan da mı 350 geldi? Abi güzel gidiyorsun. X vur. X vur. Ulan X'i yükselt be. X'i yükselt be. Sağ taraf sordum. Dedem o verme işleri işte kalmıştır. Ya bu oyunu illaki hype'latacaklar. Gör bak. Bu oyunu da Bonanza gibi hype'latacaklar. Sweet Bonanza gibi. Güzel uzatma ver. Uzatma ver. Bak bağladığı yerlerde X yok. Bağlamadığı yerde X verdi. X yok. X yok. Hıdırcığım hoş geldin. Kaç para verdi lan gene o? Göremedim lan. Sağ tarafı gene göremedim.
Dur şunun oto gidişini bir kapatalım. Oto gidişini kapatalım. Eyvallah Fero Beycek, hoş geldin. 29 mu? Yazılmaz oraya. Ayıptır. Sıfır kalsın. Yazılmaz. 29 yazılmaz. Ayıptır. Anama söv daha iyi lan. Şimdi bir daha satın alıyorum. Max'ı kaçmış, ona da bakar mısın? Neyin max'ı kaçmış Jesus? Ben bir şeyin max'ını kaçırmadım. Bekle bakarız, bekle. 6x. Küçük. <laughs> Dur bakacağım bakacağım. Çok iyi. Ay. 5000x'tir ya, ne olacak ki? Daha fazlası olmaz. Kesik yatır, uzat orayı. Bağlar yok. Ha. Gene bağlar yok. 3 el üst üste aldık. Kendi satın aldığının üstüne.